Gözün aydın, tahliye oluyorsun, hazırlan.
Hah, şimdi geldi. Geçmiş olsun Mehmet. Seninle konuşmak isteyen birisi var.
Alo?
Ne demiştim sana, hatırlıyor musun?
Yalnız değilsin demiştin. Sahiden de yalnız bırakmadınız. Hakkını ödeyemem Rıza baba.
Geçmiş olsun evlat, geçmiş olsun. Hemen buraya geliyorsun Başak'la birlikte. Biletleriniz hazır, tamam mı?
Hemen mi?
Seni tek başına bırakınca ne yapacağım belli olmuyor. İstanbul'da olman daha iyi. Bu rica değil, emir. Tamam mı? Ona göre.
Tamam, anlaşıldı baba.
Hadi bekliyorum seni. Hadi.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Hiç umudum yoktu.
Gidelim mi artık?
Lütfen hemen çıkalım buradan.